Ha, ha, sertler kalsın.
Onlara ayrı şey yaparız. Niye?
Sertler kalsın. Çekirdekli deriz.
Çekirdeğini ayrı yaparız.
Ha, onu ayrı öyle birer tane poşet.
Bayağı da kar takılmışlar.
Bu dıştan ama dün iyiydi bu.
Azıcık geçte kalmış.
Enerji kaynattığımızda güzeldi. Bir tane bir tane kalkamış.
Şöyle güzel güzel olmuş değil mi? Olsun varsın.
Güzel. Bir şey olmaz benim, ne olacak?
Çekirdekli olanlar çekirdeğini çıkarıp.
Çekirdeklerini öyle derim gari. Baksana maşallah maşallah. Aa, maşallah çıkıyor.
Arkadaşlar böyle fasulye topluyoruz. Şöyle. Biraz e, kartakmaya başlamış. Şöyle gilikleşmeye başlamış bazıları. Bunları konserve yapacağız. Bugün hava güzelken toplayıverelim. Yağmurluk bir gün yaparız diye düşünüyoruz. Hava da bulutluk ama
Öyle.
şu dibindekileri tohumluk ayıracağız. Bakın bunların cinsi güzel olur işte. Şu şekil.
Ben de kameramanlık yapan benim.
Şuralar. Evet kardeşimle kameramanımız.
Arkada. <laughs>
Şu bak şunlar taze. Onları alıyorum. Şunları tohumluk diye ayıracağız. Şu diplerinde de var. Onlar elleme diyor annem. Ne desen de eski insan tohumluğu daha iyi bilir.
Hmm. Hmm. Tam şunlar çekirdekleşmiş bak.
Şöyle tohum alırız. Sonra yine barbunya gibi pişiririz.
Hmm.
Değil mi anne?
Kalanın da barbunya deriz. Çekirdeğini çıkarıyoruz, ne güzel olur.
Evet.
Bunlar bir daha zaten haftaya o da olacak anam. Zamanı geçiyor hemen. Biz onları tarlada <laughs> uğraşınca çekirdekledim iyi işte ya.
Ya işte bugün toplayalım, yarın toplayalım edemedim.
Çekirdeğini çıkar çıkar oradan çekirdeğini.
Ha, o zaman tar şeyde zeytin
Ha.
Annemin rokalarına basma.
tarlasında yeriz.
Bana geçen gün kızım rokalara basıyorsun dedi bana bir.
Vallahi
Rokalar baksana, rokalar değerli.
şuradan şuraya roka.
Ee, şu taraflı.
Ha.
Baksana gülüm ne güzel baksana.
Onlar o zaman anam tohumu saçılmış onlara.
Kendisi çıkmış. Şunlar ilk şey ki yemişiz.
Sonradan çıktı orası.
Aa, kırıldı işte bak dayanamadı gördün mü?
Maşallah. Altına başka bir şey.
Neyse şunları alayım
Elleme gari,
Olsun.
da hafif.
Olsun varsın.
dursun öyle. Al o şeyini, fasulyesini.
Hafifletiver.
Onları alacağız galiba, yapacak bir şey yok.
Hı. Rokalar çoğaldı gitti.
Fasulyeler beni görünce dayanamadı dayaklar.
Öyle neredeydin sen dediler.
Vallahi. Neredeydin? Hakikaten öyle dediler. Baksana.
Ha, neredeydin? Bizi yıktın dediler.
Maşallah yıkıp dur maşallah. Benim de toplayasım geldi ha. Siz topladıkça.
Sen de götür anam.
Giderken giderken alırım ben de.
Bulundur. Şeyin de bulundur. Bak poşetine sokmuş işte, getirmişim şimdi buraya.
Hmm. Götüreyim giderken.
Hı, götür götür anam. Belki bir canın sıkı.
Recep abine her gün tazecik pişir, her gün yiyecek.
Hmm.
Pişir.
Her gün pişir diyor. Ben de her gün onun pişireyim diyor.
<laughs> Sen bıktın bir yol değil mi? Pişire pişire.
Ben, ben bıktım canım. Her gün her gün ne bu?
Babam da sevdi bu sene, hiç yemezdi lan. O da seviyor baya.
O pilavla beraber
Ala fasulye.
Bu ala fasulye aynı.
Değil mi? Ala fasulye. Bir de sırık mı diyorsun sen buna? O sırık farklı mı oluyor? Şurada düşmüş.
Yok aynı fasulye gibi. Hem ala diyorlar hem sırık diyorlar.
Aynı fasulye mi?
Benim bildiğim kadarıyla. Bak hem ala hem de sırık yani uzun demek.
Hı. Hı.
Hani uzun sıra, sıra dayanıyor ya.
He.
Mesela uzamış ya, buna sırık deniyor işte.
Hı hı. Hı.
Şimdi bu sırık ama hiç yukarıdan tut, aşağıdan tutmamış.
Hı.
Anne onun aşağısı belki alınmıştır.
Bilmiyorum ama
Ha, topladıkça belki almışızdır hani.
esas öyle orada
Bazılarının cinsi güzel de bazılarının değil.
neyse bazılarından kalsın öyle sen yukarıda.
Hı hı, diplerinden koyalım. Yeni sene gene dikeriz.
Toplandı.
Leşferin senesi olmasa zaten
Topladıkça beni de imrendirdiniz.
leşferin senesi olmasa zaten patlar ölürmüş.
Aynen öyle. <laughs>
Şimdi yeni senesi vardır işleri.
Değil mi?
Aynen öyle.
Şundan cinsi çok güzelmiş ya baksana.
Hı.
Benim eskiden diktiğim fasulyeler de böyle işte gülüm. Bir de güzler bu. Güzledim mi şöyle.
Hatırlıyorum ben seni çuval çuval toplardın ya.
Değil mi?
Hatırlıyorum ben o bu fasulyelerden de değil mi? O ala fasulyeydi.
Salı pazarına oraya götürdük.
Güzledim ya ala fasulyeydi.
Hı.
Güzledi miydi var ya şu kadar şu kadar olurdu ucundan böyle embil embil.
Hatırlıyorum.
Enişten götürdü bir ara o salı pazarına. O zaman hani çok güzeldi öyle.
Hı.
Ay.
O zaman da baya biz fasulyeye de bıktıydık. Çok yedik.
Öyle.
Şeyin <laughs> kayınpederin şey dediği vardı anne.
Sen de gelen yardım edeyim gelirdin. Hemen sen.
Biz bir patates ekti, hatma patatese bıktırdı bizi. Bir araka dikti, arakaya bıktırdı bizi dediği vardır o hesap o.
İşte bol komşu indir anam. Kalanı gideni dökmüş gitmiş indir zaten.
Ee, hiç arakasız da kalmazdık. Ne o patates diktin, patatessiz de kalmadıydık.
Onu gari o şeyleri hep yarım çuval koru geçerdin o şey olanları.
Fasulye de öyle.
Ya işte böyle diktin mi yemen içmen bol oluyor değil mi?
Onlar
Ee, öyle. Öyle rezilliğini çekiyorsun ama insan severek yaptı mıydı? Hani severek yapıp da sonunda bu emeğinin karşılığını aldı mıydı?
Değil mi?
Bir başka oluyor.
bilmiyorum. Herkes
Allah'ım herkesin emeğinin karşılığını versin inşallah.
Şimdi Recep abin emekli olursa belki bakkalı da bırakacağız.
Heh.
Hiç belli olmaz.
Ha.
Sıkıldım artık. Hiç de belli olmaz yani.
Heh. Heh.
hı.
Biz pazarcılık yapacağız onunla.
Öyle mi? <laughs>
İkimiz bir.
Ne ne
Ben, ben beceremem diyorum, yaparız ikimiz diyor. Yaparız vallahi dedim ben.
olur, niye olmasın, olur.
Hı, olur.
Siz becerirsiniz, marketçi insandan olmam hiç olur, siz biliyorsunuz.
Bakalım. Nasip gari bakalım bir de.
<laughs>
İleriki zamanda ne gösteriyor zaman bakacağız.
Olur olur. Market bağlıyor sizi ya illa ki işte.
Ya diyorum şöyle tamam.
Onsuz onsuz da olmuyor ama
Severek yapıyorum da bazen e, sıkılıyor da insan. Düğün olmuyor, mevlüt olmuyor, bayram hiçbir şeyin yok yani. Yani çocuklarına ekstra bir zaman ayıramıyorsun.
market oldu muydu vallahi öyle.
Ha. Allah'ın izniyle ileriki zamanlarda bakacağız bakalım. Emekli olsun bir de.
İnşallah ama.
Emekli olmazsa yok. Emekli olursa bakalım planlarımız var.
<laughs> İnşallah.
Hayırlısı diyelim.
Hayırlısı. Allah nasıl hayırlısı olursa o şekilde olsun.
Aynen. Amin.
Şunlar biraz eğrimce gibi. Bunları da alayım. Bunlar ikisi iyi.
Pazar iyi oldu mu o gün satarsın, keyifli gelirsin.
Şunlar da.
Bir de satamadın kızarsın.
Eh.
Ha?
Pazarcılık öyledir. Ana kaç sene etti?
Öyle midir anne?
Belki yirmi yirmi beş sene pazarcılık ettim ben. Ama çok mu? Kendi malımı götürdüm.
Şimdi.
Ya biz de yaparsak kendi malımızı götürürüz anne.
Şimdi anacığım da arkadaşlar pazarcılığa nasıl başladı onu da anlatıvereyim size.
Kendi malımı götürdüm.
Benim rahmetli kardeşim vardı. Kardeşim böbrek hastasıydı. üç sene. Annem e, yani işte hastaneye bir gittiler. Bir haftada on günde geldikleri olurdu. Ee, hani biraz derinlere dalmış oldum. Kardeşciğizim vefat ettikten sonra annem kendini bir pazara vurdu. Ondan sonra bir alışkanlık oradan hani ileri geldi annemin pazarcılığı da.
Yoksa pazarcılığımız yoktu yani önceden.
Yani yoktu aynen. Yoktu, pazarcılığımız yoktu.
Ne zaman
Annem diktiklerini işte bir iki pazara gitti. Hatta anne çekinerek gitmişsin değil mi? İlk seferinde anlatırdı.
İlk,
Beni tanıdık kişi görmese falan filan diyormuşmuş hatta.
ilk gelişimde buldu beni.
Tanıdık oldu muydu annem kafasını çevirirmiş, utanırmış.
Ha, niye geldin dediler.
Ah.
Sen burada ne yapıyorsun dediler.
Hmm.
Siz ne yapıyorsunuz dedim. E biz ben de pazara geldim dedim. Ama öyle alıştım gayrı. Bir alışkanlık oldu. Bir
Hmm.
Annem kafasını dağıtmak için, yani kendi kafayı dağıtmak için başlamıştı.
Hani kendi mahsulünü yeti, ha, kendi kafasını dağıtmak için annem öyle başlamıştı.
iyi oldu ama durduğum yerde
Evet.
Sonra da pazarcı oldu annem artık.
herkes.
O bir hastalık gibi oldu gari.
Durduğum yerde bir yol herkesin kendine göre sorunu olur.
Kendi yetiştirdiği mahsul, mesela zeytinimiz oluyor. E değerinle satamıyorsun. Hani değerinle satmak istiyor insan. Çünkü neden emek veriyorsun sonuçta.
Satardım bana ben. Benim müşterim çok olur.
Anacığızım tarla tarla soğan mı dikmedi, patates mi dikmedi?
Çok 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 anam çok. Allah sağlık.
Hepsini yaptık da, değil mi?
Hepsini yaptık anam. Hepsini. Allah sağlık versin. Şimdi o gücümüz yok gari.
Yine de bizim önümüzde arkamızda, sürekli önümüzde arkamızda anacığım destekçimiz bizim.
Yine de öyle.
Ha, gücümüzün yet,
Aynen öyle.
Ne olursa olsun.
gücümün yettiği.
Babam da öyle hani birisi demiyorum, ikisi de.
Hı,
Benim her zaman işte arkamda vardı mesela. Her zaman.
çocuklarımın uçu.
Aynen öyle.
Çocuklarımın uçu anam.
Aynen.
Geçinemin yavrum. Ben çocuklarımın ya, ha, öyle.
Zaten iki kızız da gerisi mi vardı?
Çocuklarımın uçu.
Bu yaşta anacığım bize <clears throat> mesela geçen gün birisi şey dedi. <laughs> Anneme e sonra da zeytin mi toplayacak? Verin çocuklara, boş verin dedi. Kimdi hoca? Ben bilmiyorum kim olduğunu.
Paylaştırayım dedi.
Burada burada abamın birisi de ikimiz topluyoruz.
Paylaştırıyorum dedi. <laughs> Anne. <laughs>
Annemle ikimiz.
Halbuki annem bize, annemle babam bize verdi ama yine arkamızda önümüzde geziyorlar boyuna. <laughs>
Gitmeyin bir işi Verin, geliştiriyor.
Gitmeyin beliştirin çocukları inden sonra diye zaten verdik çocukların diye ama annem gene aynı bizle beraber tarlada oluyor yani annem de babam da.
Yani onların malı bizim malımız zaten.
Ha.
Onlara çalışsak onlar onlar da bizim zaten.
Aynen.
Ne derim,
Başkasının değil ki.
Aynen.
Hani misal vermemiş olsalar bile.
çocuklarımızın işte arkala.
Aynen öyle.
Helal.
Ay şunlara baksana gülüm, çok güzel. Tepeye kadar gitmiş. Şimdi asılırsam gelecek. Ben de asılı veriyorum herhalde.
Zavallılar, değil mi?
Maşallah maşallah pek güzeller.
Baya topladın mı?
Pakırımı doldurdum ben.
Baya, baya vardır ama neyse de.
Bakalım. Bunları bir yere dökelim anne de.
Şunlarda da var. Maşallah maşallah. Al siz topladıkça ben de imreniyorum.
Ha?
Ben de toplayan şöyle.
Değişiverelim istersen gülüm. Azıcık da sen toplayıver bana.
Bak. Bak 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 bak. Bak. Bak maşallah maşallah. Şu alt kısmı çok ellemiyoruz. Şunlar tohumluk herhalde alttakiler. Çok mu ayrılıyor yoksa siz bir bakın da ben ellemeyen.
Hmm, yeter anam bence. Bu, bunu bir edelim mi?
Alt kısmını, alt kısmının tohumluğunu şeyini bilemem ben.
Yeter. Dibini elleme.
Şimdi domates de gelecek ya, bayağı oluyor o.
Hmm.
Dibini elleme baya. Vallahi çok. Böyle buraya
Şurayı da.
Yok.
aralarını. Aralarını aldık böyle böyle.
Maşallah.
Maşallah.
Bayağı da olurdu.
E, oldu değil mi annem?
Hmm.
Hı.
Şimdi bunu yarın mı yapacaksınız konserve?
Hı, yarın. Yarın bir ne zaman olursa.
Ha, yarın kendiniz yaparsınız gari, ben yokum yarın.
Ha, yağmurluk gün iş yapmadığımız gün yapacağız günüm bunu.
He?
Yağmurluk gün iş yapmadığımız gün yapacağız gari.
Ha, ne zaman iş günü olmazsa öyle gari.
Evet.
Ha, tamam.
Tamam.
Şu an bunu toplayıp koyacağız.
Hı.
Maşallah maşallah maşallah.
Maşallah pek güzeller.
Hmm.
İmreştin sen de götür bundan.
Hı.
Şu cinsler.
Giderken bir pişirim alayım ben de.
Baksana şu cinsler.
Al al.
Daha başında da var zaten de.
Şunlara göz. Şunları almasam olacakmış aslında bak tohum. Ne?
Hı.
Öyle uzunluğundan şey dibinde yok anam o.
Onun cinsi güzelmiş değil mi?
Öyle de olsa olur değil mi?
Hı? Başında olsa da olur da anne, bunun her zaman mı denk
Hı.
Almam öylelerden olanları.
gelecek? Bir daha denk gelirse almayalım bunları.
Ha, bak onun cinsi bir başka endekilerin sanki.
Hı, bak maşallah maşallah.
Tamam.
Bir karış daha fazla değil
Hı.
Bir var.
mi?
Ha.
Fazla.
Neyse.
Neyse bakalım, kalan da kalsın, yine başında kaldı.
Öyle öyle. Şimdi ucunda olursa o sert olanları alma.
Bunlar da başından. Ha.
Bak şunlar kaldı.
Hı hı.
O şey herhalde anam o beyaz mı bilmem o.
Bu beyaz olan. Beyaz olan fasulye bu.
O beyaz o kalsın o.
Ayşe kadına mı benziyor?
Barbunya. He.
Ha, bir de şurada var.
Beyaz kalsın.
Öbür tarafta var ondan.
Var. Ondan biraz dikmiştim değil mi? Anne ikinci
Hmm.
Diktim de çık çıkmadıydı annem.
seferde aşılamada yapıldıydı ya.
Çıkanlar da belli be.
Bak bak şu da mı ondan bilmem. Bak bak bunun cinsi. Hele bir bak.
Hangi?
Ben de yine bir sırf diktiydim. Bir alır o.
Ha işte aynen ondan.
Hele bir bak. Bir de ileride var.
Ondan.
Ha, bu Ayşe kadın.
Ha. Yine onun da tohumunu alalım anne. Dibinden olanı.
Anne bunu al.
O çok çıkmıyor anam be. Onu
Ha, baksana pek güzel
O geç çıkıyor da.
Bunu şey yapacağız.
olmuş ama anne.
Ha.
Haydi.
Gilikli gilikli yapıp yiyeceğiz onları.
<laughs> Haydi bakalım.
Ha, çekirdeğini. <laughs> Tamam, nasıl istiyorsanız.
Şimdi konservemizi yaparsak ara ara pişireceğiz. Annemin verecek olduğu yerler var. Ara ara onlara verecek herhalde.
Öyle komşularına vereyim.
Kalanları giliğini çıkarıp çıkarıp yiyeceğiz.
Tamam.
Öyle gayrı ha.
Zeytin zamanı yapacak bir şey yok yani.
Öyle uzunlarından gene de
İyi bakalım.
Ha, dolabımıza koyarız yine.
koyalım. Ha.
Bakayım şu turplara da. Benim bu sene turpun cinsi iyi değilmiş herhalde. Bak küçük mesela bu.
İyi değil kızım, iyi değil.
Hı.
İyi değilmiş baba ya.
O güzel, onu çıkarırsa onu götürelim çıkardım.
Yalnız şu güzele benziyor abla.
Ha, bak bu güzelmiş. Alayım mı anne ben bunu?
Al al, al kızım.
Bunun ha, bayağı
Aa,
Ha.
köklüymüş bak.
Verin onları kızım burada, sevmiyorum.
Hiç endere turp yok oradaki turplarda.
bak bu güzelmiş aynı.
Recep seviyor onu, götürelim.
Hı.
Daha hoca da kopardım.
Yaprakları tavuklara verelim.
İki tane orada da var.
Nerede?
Hı.
Onlar da.
Onlara da bakayım o zaman.
Şunların var mı?
Yapraklar da evde tavuk.
Bakayım bir. Bak bu küçük işte bak.
Yok.
Bu yaralı gibi zaten.
Yok. Yok. Ha.
Anam olmadı. İçine de diktiydim ben
Şunu tam.
Bir de arkada var bak,
onları.
Ha?
sanki orada gördüm ben.
Ya hava alacak içeride canım.
Olmadı şimdi.
Burada mı? Ha, bak burada, burada da var bir tane.
Ha, al al.
Bunu da alayım.
Abi.
Hmm, o da güzel bak yine.
Gel buraya gel.
Ama öbür taraftakilerin cinsinden mi neden bilmem.
Değil anam. Ne bileyim olmadı.
Aynı gülüm de.
Hı?
İçinde de var da içindekiler de yok.
Kökü yok fazla.
Aynı cins değil mi? Hı.
Var oralarda var da içinde kökü yok.
Bakayım mı?
Bak bakalım. Ya başuçta da var bir iki tane.
Yok. Yok yok bak şu aradakini kökledim ama yok yani. Bak hiç yok.
Yok anam onlar da yok.
Hiç yok hem.
İyi hadi
Hiç yokmuş.
Hı.
tavukları yer hiç olmasa yana bu.
Ben tavucaklarımı götüreyim ben.
Götür.
<laughs>
Buradanlar saymıyor gari.
Burada onlar sizin gari. Orada benim beş altı tavuğum kaldı.
Anam diyor o hep tavukları geçirdi.
Hı.
Yana da başka kimseler öyle. Böyle akşam uğraşacağım.
Bunlar küçük küçük gülüm baksana.
Zeytin dökülmüş.
Küçük.
Hmm, bunlar küçük nedense annem dün bayağı bir elledi hepsini.
Ya bu da küçük yol canım ama.
Fazla bulamadı.
Bak şu. Şu nispeten.
Hı.
Şunu da alayım.
Şu, şu nasıl sanki kökü iyi gibi.
Bak bu büyüyeceğim işte. Niye böyle olmuş anlamadım ben.
Hı.
Şu mu?
Hı. O da öyle.
Yok yok bu sene.
Bu sene tadı yok turpların ya.
Baksana.
Hı.
Küçük ona bak çatal çutal olmuş yok yani.
Tavucakları boşa kapattığımıza değmeyecek.
Aynen.
Açalım da yayılsınlar bari değil mi? Değil mi baba?
Ha?
Onlar dibini yiyor.
Turplar diyorsun, tavukları kapattığımıza değmeyecek diyorsun. Açalım da yayılsınlar bari.
Başlıklar şey, bal bunları
Bak bir tane daha var.
Annem de şırkarlar
Cins.
cayır cayır zarar onlara.
diyor.
Cinsi iyi.
Öyle mi? Ha.
Fasulyeyi mahvederler ha.
Ha, fasulyeyi de yerler mi?
Tabii canım. <laughs>
Ha, fasulye değil, ben turpu şey yaparlar yapraklarını diyor.
Bak bayağı buldum. Bak.
Neyse siz gene akşamüstü salın o zaman. <laughs>
Bak bayağı buldum işte.
Hı.
Şöyle. Bunları ben götüreyim.
Tamam.
Burasını da tavuklarıma götüreyim.
Tamam.
Şöyle arkadaşlar.
Bayağı, bayağı endekiler köklenmiş.
Böyle attım onları öyle yiyorlar ki. Me, seninkiler yesin bunları.
Ha, ver anne onu da ver.
Onlar da senin tavuklar yesin.
Arasına koyuver. Öyle bir yiyorlar, bunu çok seviyorlar.
Bu da dura dursun. Şimdi fasulyemizi topladık arkadaşlar. Turpumu da aldım ben.
Şimdi şöyle arkadaşlar topladık. Bunları ben eve götüreceğim. Şuralarında tavuklarıma vereceğim. Şuraya fasulye satalım. Dalınla budağınla götüreyim ki.
Ya yaprağı al bunları.
Ha baba. Var mı orada? Hı.
Bunu ben yiyeyim de.
Bunu vermeyeceğim mi? Bak sen bak.
<laughs>
Bunu vermeyeceğim.
Ben, ben bunlar bunlar baba yaşıyor.
Heh, ver galiba.
Babam da seviyor tırpı.
Güzel olmuş bu.
Heh.
Hmm.
Bunları böyle alayım. Bunları da eve götüreyim. Ee, vaktimiz olduğunda yağmurluk bir gün inşallah sizlerle beraber konservemizi yaparız. Ee, şimdilik arkadaşlar bu videomuz böyle olsun. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.